Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de koni açınımını, yani açılımını ve yüzey alanını göreceğiz sonuç.
Evet.
Hazır mısın evladım?
Hazırım hocam.
Yani koni dediğimiz zımbırtının ne olduğunu biliyorsun. Şöyle bir şekil.
Külahın ters çevrilmiş hali.
Hayır, külahın ters çevrilmiş hali. Tonguç'un bak, koni dediğimiz şey ucu sivridir.
Evet.
Ve alt tarafı da bir dairedir Tonguç. Görüyor musun? Bir daire şeklinde.
Evet hocam.
Şimdi gel bakalım açılımına bakalım. Tonguç, koniyi açtığımız zaman karşımıza şöyle bir şekil çıkıyor. Bir tane e, şöyle bir alan çıkıyor.
Evet hocam.
Bir de alt tarafı olan daire çıkıyor evladım. Şimdi biz bunu nasıl adlandırıyoruz biliyor musun evladım? Sektör olarak adlandırıyoruz. Yani sektör alanı dediğimiz zımbırtı burası.
Çok ilginç.
Burası sektör oluyor. Burası da dairenin alanı oluyor. Anlaştık mı evladım?
Evet hocam.
Dairenin alanını hesaplayabilmek için yarıçapını bilmek zorundayız. Ama bu sektörün alanında ise aslında şurada A dediğimiz ana doğrunun e, uzunluğu büyük dairenin yani sektörün yarıçapı oluyor. Anlaştık mı evladım?
Anlaştık hocam.
O zaman koni dediğimiz zımbırtıyı bu şekilde açıyoruz dedik. Burada da bir açı oluşuyor. Hiç dikkat ettin mi? Bu açının ne olarak adlandırıldığını bilmek zorundasın. Merkez açı diyoruz biz bu açıya.
Merkez açı.
Harika. Merkez açı burası. Merkez açıyla ilgili çok önemli bir... Bak burası da bizim yarıçap dediğimiz zımbırtı. Merkezde çok önemli bir formül var. Bunu mutlaka bilmek zorundasın.
Buyurun hocam.
Alfa bölü üç yüz altmış, yani alfanın üç yüz altmışa bölümü, merkez açının üç yüz altmışa bölümü eşittir yarıçap bölü ana doğru. Yani bu büyük dairenin yarıçapı oluyor aslında. Anlaştık mı öyle?
Anladım hocam.
Şimdi ee, burada şunu bilmemiz gerekiyor. Hemen e, bu bir dik koni evladım. Bu bir eğik koni. Bu zaten bunu çok rahat görüyorsun.
Bunun gibi mi hocam?
Harikasın. Çok güzel. Bu bir koni mesela. Koni şeklinde. Tonguç bak bu bir dik koni.
Arabanızı çekmişler hocam. Bu Dubai'de oraya koymuşlar.
Harikasın. Bak burası yüksekliği aslında değil mi?
Evet hocam.
Aynı zamanda bak bunu eğik bir şekilde çizersem yüksekliği yine burası oluyor Tonguç. Ama bak en tepe noktasından tabana çizilen diktir. Tamam mı evladım? Bak dikkat et, yüksekliği koninin içinde olmuyor. İçinde olmayınca biz buna eğik koni diyoruz. Buna da dik dairesel koni diyoruz. Bu da eğik dairesel koni ama eğik buna, buna dik, buna eğik diyoruz. Anlaştık mı evladım?
Anlaştık hocam.
Süper zekisin. Dik koni kendi eksenine göre dönme simetrisine sahiptir Tonguç. Yani çok basit bir şey göstereceğim sana. Simetrisine sahiptir. Bak bu koniye Tonguç.
Evet hocam.
Ben bunu istediğim kadar, gerçi oğlum, istediğim kadar döndüreyim yine aynı şekilde çıkmıyor mu Allah aşkına?
Evet hocam.
Yine aynı şekilde çıkıyor. Görüyor musun? Bak hep aynı şeyi görüyorum ben.
Evet hocam.
Dolayısıyla hatta duba buradaymış. <laughs> Ben bunu çevirsem dik dairesel koniyi şunun etrafında Çevirsem böyle, böyle turlasam hop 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 topaç gibi.
Hep aynı şey. Anlayamam.
Aynı şekilde topaç da aynı şekilde çalışıyor. Böyle e, yerin üzerine döner falan. Böyle böyle döner. Hep aynı şey çıkıyor.
Anladım hocam.
Dolayısıyla bunu da bilmemiz gerekiyor. Şimdi şunu unutmayalım. Taban yarıçapı sekiz santimetre. O zaman burası sekiz. Açılımını vermiş bize. Yanal yüzeyi yarıçapı altmış dört santimetre. Yani şurası altmış dörtmüş. Yuh. Yanal yüzeyinin yarıçapı dediğimiz zımbırtı aslında neydi? Ana doğrusuydu. Daire dilimi olan dik konide yan, yanal yüzü oluşturan daire diliminin merkez açısı kaçtır demiş. Neydi formülümüz? Alfa bölü üç yüz altmış eşittir E, R bölü A'ydı değil mi? Bak küçük yarıçap bölü büyük yarıçap aslında.
Evet hocam.
Küçük açı bölü büyük açı, üç yüz altmıştan daha büyük bir açı yoktur. Küçük yarıçap bölü büyük yarıçap. Bu formülü bildikten sonra hemen yapmamız gereken şey yerlerine koymak. Alfayı soruyor zaten bize. Alfa bölü üç yüz altmış eşittir. R'si küçük R'si sekizdi. Büyük R'si altmış dörttü değil mi evladım?
Evet hocam.
sekiz ile altmış dördü sadeleştirdik mi? bir sekiz kaldı. O zaman sekiz alfa içler dışlar çarpımı yaptım. sekiz alfa eşittir üç yüz altmış diyorum. E, alfa eşittir kırk beş mi çıkıyor? E, dörde böldüm. doksan, evet kırk beş çıkıyor diyebiliriz. Merkez açısı kırk beş dereceymiş. Biraz, birazcık büyük çizmişiz ama kırk beş dereceymiş. Dik koninin ana doğrusu kaçmış? otuz kök üçmüş.
Hocam beni niye Tosun Paşa gibi çizdiniz?
Evladım birazcık fazla diyeti kaçırmışsın.
Hocam bu nedir yani?
Fazla.
Pakize teyze gibi çıkmış hocam, yapmayın ya.
Burada böyle çıkmışsın ama böyle değilsin normalde. Bu, evet.
Teşekkür ederim hocam. Yani arkadaşlar beni göremiyorlar, yanlış tanımasınlar hocam. Ben böyle değilim yani. Biraz daha iki üç kilo daha zayıfım hocam.
Evet daha iyi o zaman.
Teşekkür ederim.
A, burası ana doğrusu otuz kök üç. Bunun yarı çapı on beş kök üçmüş ya. Yüksekliği nedir demiş. Abicim hemen o zaman buradan dik indiriyorum ya. Dik indirdikten sonra bunun yüksekliğini bulabilmek için şurada bir Pisagor yok mu Allah aşkına?
Evet hocam.
O zaman bak yüksekliğinin karesi artı bunun karesi, bunun karesi de iki yüz yirmi beş çarpı üçtür eşittir. Bunun karesi dokuz yüz çarpı üçtür. Ben bunu bundan çıkardığım zaman ne biçim sayılar çıkmış. <laughs> Acaba daha basit bir yöntem olabilir mi Tonguç? Aa, oha bakar mısın? Bak burası dik üçgende bu, bunun iki katı burası.
Evet.
on beş iki. O zaman burası otuz derece, burası doksan derece. otuz, çünkü doksanın karşısındaki otuzun karşısındaki burası da altmış derece o zaman.
otuz altmış doksan.
altmış derecenin karşısındaki otuzun karşısındakinin kök üç katıydı. O zaman on beş kök üçü ben kök üç ile çarparsam kök üç kök üç ne der? üç eder. on beş kere üç eder. O zaman kırk beştir.
Oh be.
Aa, harika bulduk. Harikasın. Koninin yüzey alanını hesaplamak için ise formülümüze gelelim. Artık gerçeklerle yüzleşelim Tonguç. Koninin yüzey alanını açtığımız zaman şurada bir sektör oluşuyor dedik. Bir de dairenin alanı oluşuyor dedik değil mi?
Evet hocam.
Dairenin alanının formülünü zaten biliyorduk. Pi r kare. Peki yanal alanının formülü nedir biliyor musun evladım? Hani buraya A diyorduk ya ana doğrusu. Buraya R diyorduk ya. Buraya A diyorduk. Buraya A diyorduk. Burası R R'di. E, yanal alanının formülü ise Paradır evladım.
A, Pi R A.
Para. P, P R A. O zaman bak P R A da yanal alanını veriyor. O zaman yanal alan deyince bu formülü kesinlikle ezbere bilmen gerekiyor. Bunu sakın unutma. O zaman neyle çarpıyoruz? R ile A'yı çarpıyoruz, P ile çarpıyoruz. Yanal alanı üç. Yandaki şeklin yüzey alanını bulalım demiş. Yüzey alanı bulurken iki topaç birbirine verdiyse, yani şöyle bir şekilse bir kere taban alanını yani dairenin alanını hesaplamamıza gerek yok. Neyi hesaplamamız gerekiyor? Bunun yanal alanını hesaplayacağız. Bir de alt tarafın yanal alanını hesaplayacağız.
Evet hocam.
Bunun yanal alanını nasıl hesaplayacağız Tonguç? Bunun yanal alanını hesaplamak için bak burası on beş, burası otuz altı ise hayda diyorsun. Ya ben bunun bak sekiz on beşi gördün mü Tonguç?
Evet hocam.
O zaman sekiz on beş on yedi üçgeni olduğunu söyleyebilirsin Pisagor'dan değil mi? Hani burası sekiz on beş on yedi üçgeni diyebiliriz. Aynı şekilde on beş otuz altı ne olabilir diye düşündüğüm zaman ben beş kere üç on beşi görebiliyorum.
kırk beş.
on iki kere üç on beşi görebiliyorum. on iki kere üç otuz altıyı görebiliyorum.
Evet.
Bak beşin üç katı, on ikinin üç katı. O zaman beş, on iki, on üç üçgeni vardı ya. Bak burada hemen sana göstereyim.
Evet hocam.
beş, on iki, on üç üçgeninde buraya otuz altı demiş arkadaş. Buraya on beş demiş. Bak bu bunun üç katı, bu bunun üç katı. O zaman bunun üç katı otuz dokuz olmak zorunda diyoruz.
Aa.
Şimdi bunun yanal alanını nasıl hesaplıyorduk? Parayla hesaplıyorduk. Ee, para dediğimiz şey de üç diyelim. Hani pi üç olsun sallayalım.
Pi üçtür hocam.
Veya pi'ye pi de diyebilir. R'si neydi evladım bunun? Yarıçapı on beşti. on beş çarpı A'sı neydi? Ana doğrusu otuz dokuzdu. Bunun yanal alanı. Şimdi bunun yanalını hesaplayalım. Pi çarpı yarıçapı neydi? on beşti. Çarpı yanal A doğrumuz, ana doğrumuz nedir? on yedidir. Bu da bunun yanal alanıdır diyebiliriz. O zaman bu ikisini bulduktan sonra toplayacağım. E, hatta buna da üç diyelim. E, kırk beş çarpı otuz dokuz, kırk beş çarpı on yedi. Hadi birazcık daha e, cinlik yapalım. kırk beş parantezinde alalım. otuz dokuz artı on yedi diyebilir miyiz Tonguç? otuz dokuz artı on yedi kaç eder Allah aşkına?
Evet hocam.
E, kırk olsaydı elli yedi ederdi, elli altı edecek. O zaman kırk beş çarpı elli altı iki bin beş yüz yirmi bizim e, yana alanımız diyoruz.
iki bin beş yüz yirmi.
Ödüllü sorumuzu yap, cevaplara gönder. Hiç üşenmiyorsun.
Tamamdır hocam.
tonguç akademi nokta com'da video bombardımanımız devam ediyor evladım. Bu videoyu like etmeyi unutma. Bir önceki ve bir sonraki videomuz burada.